Bu arabanın altı tamamen G T R. Tüm yürür aksamı G T R, süspansiyon, diğer mekanik parçalar hep G T R'ın aynısı. Motor, şanzıman üç yüz yetmiş Z ile birebir aynı. üç yedi motoru var V altı, atmosferik motor. üç yüz otuz beygir bu araba stok. Çok keyifli bir makine. Yavru G T R gibi bir şey bu ya.
Eyvallah.
Evet Sercan, neredeyiz abi biz şu anda?
Ee, şu an Kav Motors'tayız kardeşim. Nasıl geldik buraya? <laughs> Festivalden geldik. iki bin yirmi üç Japon Fest'ten geldik. O zaman sarı bir aracımız vardı. Bu o araba değil.
Bu araba yeni nesil motor, yeni nesil şanzımanla komple yenilenmiş bir araba. Sedef beyaz bu araba. Diğer arabayla hiçbir alakası yok.
Diğer araba zaten sarıydı, değil mi?
Diğer araba
Sarıydı ve şanzıman da yani vites.
Diğer araba şanzıman eski tip şanzıman. beş ileri şanzıman, bu araba yedi ileri şanzıman. Yeni nesil şanzıman, evet.
yedi ileri, yedi ileri yeni nesil şanzıman.
Tabii.
Peki abi üç yüz elli dedin, üç yüz yetmiş mi demiştin?
üç yüz yetmiş Z.
O, o detaylarda biraz girersen, arabayı tanımayanlar için.
Arabayı tanımayanlar için çok tanımayan var bu arabayı zaten.
Şöyle yapalım mı? Bence önce kendinden bir bahset ya. Seni bir tanıyalım. So
Çok hızlı girdik, evet abi.
Tamam, tanıyalım.
evet evet. Sonra arabaya döneriz ya.
<laughs>
Tabii ki.
Kendinden bir bahset.
Veysel Bayram, on sene beri Kav Motors'u işletiyoruz. Otomobil sektöründeyiz. Premium araçlar satıyoruz. Aynı zamanda ticari arabalar satıyoruz. Biz sekiz sene beri galerimiz var. Bırakmadık Allah'a şükür. Yani bu piyasa şartlarında da hiç etkilenmedik.
Çok çok
Bir şekilde yolumuza devam ettik. Kupon araba sevdası bende küçüklükten beri var. Hiç değişmedi. Her zaman ben farklı olsun, aykırı bir araba olsun diyeyim ben size yani. Çoğu insanın bilgisi olmasın taraftarındayım ben. Hani insan sorgulasın bu araba marka modeli nedir, işte motora şanzıman nedir? Bu tarz bir araba binmek istemiştim hep. Hep de o yüzden aykırı bir araba hiç şaşmadım.
aykırı bir.
Hep bu şekilde devam ettim. Bundan sonra devam edeceğimi düşünüyorum.
Peki inşallah. Şimdi yanındaki makina G otuz yedi S ne kadar süredir sende?
Bu araba üç dört aydan beri bende. Bundan önce bir tane daha vardı. O bende bir buçuk sene yakın bende kaldı.
G otuz yedi miydi, G otuz beş miydi o?
O G otuz yedi S Coupe, bu da G otuz yedi S Coupe. G otuz beş zaten çok eski bir araba. Hani o araba tarihten kalktı kalkacak yani, öyle diyeyim ben size. Bu araba tamamen yenilenmiş bir araba. Yeni nesil bir araba. Güncel şartlara uygun. Donanım olarak güncel şartlara uygun bir arabadır. Hani işte dijital kliması, koltuk ısıtması, hareketli koltuklar, hafızalı koltuklar, Bose müzik sistemi. Dolu bir araba yani bu. O zaman şartlarına göre çok güzel bir araba, üretilmiş bir araba.
Kaç? Kaç model? Tam onu söyleyecektim.
Bu araba iki bin on model.
iki bin on yılında hafızalı koltuk, elektronik aslında şu anda opsiyon olarak verilen bütün opsiyonları içerisinde barındırıyor.
Tabii tabii. Tabii.
Peki alt takımı, yürürü ile ilgili böyle bizi şaşırtabileceğin bir detay var mı? Yani farklı bir arabayla benzerliği var mı bunun?
Tabii ki bu arabayı biz biraz internetten araştırdığımız, ilk böyle sahip olacağımızda internetten araştırdım. Sonra tabii arabayı aldıktan sonra mevcuttaki ustamla beraber inceledik. Japon arabalarından çok iyi anlıyor. Bu arabanın altı tamamen G T R. Tüm yürür aksamı G T R, süspansiyon, diğer mekanik parçalar hep G T R'ın aynısı. Motor, şanzıman üç yüz yetmiş Z ile birebir aynı. üç yedi motoru var V altı, atmosferik motor. üç yüz otuz beygir bu araba stok. Çok keyifli bir makine.
Biz zaten bir şöyle bir farı kapattık. Arka benzin kapağını kapattık. Dedik galiba bu G T R yani. Çok ciddi benzerlikleri var.
Var. Yani şöyle diyeyim, anımsatıyor. Yavru G T R gibi bir şey bu ya.
Eyvallah. Daha güzel oldu.
Olur olur.
Peki şimdi bu arabayı biraz önce sen aslında yanıtını verdin ama biraz daha detaylandırmak istiyorum. Evet, aykırılığı seviyorsun. Ee, ama özellikle Infiniti tercih etmenin bir sebebi var mı?
Piyasada yok. Çok az. Ondan tercih ediyorum bu arabayı. Yani bugün şöyle diyeyim ben size, ben daha önce işte S iki binde vardı. S iki binde bindim. üç dört tane oldu. İşte üç yüz elli Z'nin de oldu iki tane. Ama bu araba farklı bir araba. Günlük kullanabileceğim de bir araba. Motor olarak da üç yedi motor, V altı yeni nesil motor.
üç yüz otuz beygir.
üç yüz otuz beygir. Ya bugün üç yüz elli Z vardı ki ben üç bin beş yüz motor, o da V altı. üç bin beş yüz motor ama iki yüz seksen beygir. S iki bin zaten dört silindir bir makina. Çok tatmin etmiyor. Sadece görüntüsü güzel. Ama bu araba farklı. Çok soran var bu araba. Yani bilmek için soran var. Marka modelini bilmek için, öğrenmek için soran var. O yüzden bu araba benim her zaman birinci tercihimdir. Yine bu arabayı satıp başka bir araba alacak olsam yine farklı böyle hani bilinmeyen, işte sayısı az olan bir arabalarını tercih ederim. Ama yine atmosferik Japon bir araba tercih ederim.
Peki şimdi burada güzel bir noktaya değindik. Şimdi sürekli Japon, Japon, Japon.
Tabii.
Öncesinde de bir Japon, şimdi de bir Japon, sonrasında da yine Japon tercih ederim dedin.
Tabii ki.
Peki Japon arabaları diğer arabalardan farklı kılan ne? Niye Japon?
Japon arabası bana göre klasik olabilir ama masrafsız, motor mekanik olarak uzun boylu dayanabilecek bir araba. Düzgün kullandığın takdirde bu araba kolay kolay sorun çıkaracak bir araba değil. Bilinçsiz kullandığın zaman bu araba tam bir baş belası olur o zaman. Bilinçli kullanacaksın bu arabayı.
Şimdi burada şöyle bir yorum gelebilir. Her arabayı bilinçli kullandığında sorun çıkartmaz. Bilinçli kullanılan hiçbir arabada sorun çıkartmayacaktır gibi bir yorum gelebilir. Bilinçli kullanmaktan kasıt araba tam ısındıktan sonra.
Araba tam ısınacak. Mesela hararet göstergesi hemen mesela kısa süre doksana gelebilir. Ona itimat etmeyeceksin. Bu arabayı kendin ayarlayıp belli bir miktar ısıtıp gazlayıp ondan sonra sıkıştırmaya başlayacaksın bu arabayı. Ondan sonra istediğin kadar sıkıştırabilirsin. Hiçbir şey olmaz bu arabaya. Yani bu kolay kolay hani sorun yaratmaz, başını ağrıtmaz bir araba. Boşa gaz basmayacaksın bu arabaya. Mesela şimdi bazen gelenler oluyor. İşte veya fuarlara gidildiği zaman işte gaz bassana gaz bas. Boşa gaz basılmaz bu arabayla. Bu araba boşa gaz bastığın zaman yani sorun olabilir yani senin için.
Ya aslında bu araba için değil de genel bütün arabalar için geçerli bu durum. Boşa gaz basmak.
Tabii.
R X sekizde de mesela şey var. üç gösterge var, ısınma göstergesi.
Evet.
bir, iki, üç. üçte kalıyor zaten de. Adam bir ısındı, hadi yapıştırayım, öyle bir şey yok abi. İkinciyi de kapatacaksın. Üçüncüye geldiği noktada artık sıkıştırabilirsin yani.
Tabii ki ya güçlü makinelerde bu olması gerekiyor zaten. Yani bilgi çok farklı bir şey ya. Biraz da tecrübe olması gerekiyor işin doğrusu.
Kesinlikle. Allah kötü tecrübelerden korusun diyelim.
Amin inşallah. Biz Allah'a şükür geçtik onlardan. Kötüsünü de yaşadık, iyisini de yaşadık.
Çok şükür abi.
O yüzden problemimiz yok.
Yani otuz saniyelik bir keyif alacağız diye arabanın üç ay yatmasına sebebiyet vermeye hiç gerek yok.
Tabii ki, tabii ki. Çok doğru diyorsun.
Peki şimdi yanındaki araçla ilgili çok kısa teknik bilgiler aktardım bize. Aracın böyle genel hatlarıyla burada teknik bilgilerini verdiğimiz bir kısım olsun istiyorum.
Hı hı.
Yanımızdaki araç E, üç yüz otuz beygir dedik ama ilave bir farkı var mı? Atmosferik evet ama atmosferiktir. E, ama sıkıştırma oranı farklıdır gibi böyle farklı teknik özellikleri var mı? Bu birinci sorum olsun.
Tamam.
İkinci sorum da sen arabayı aldıktan sonrasında herhangi bir değişiklik yaptın mı? Modifikasyon yaptın mı? Bunlardan bahsetmek istersen sevinirim.
Şimdi bu araba içten yanmalı motor olduğu için hızlanma süresi gayet iyi, altı saniye stok olmasına rağmen. Ben bu arabanın sıfır yüzü altı saniye bu arabanın stok.
sıfır yüzü mü?
Maşallah.
Ben bu arabaya motor iç olarak hiçbir şey ellemedim. Yani orijinalliği bozulmasın diye, arabamız zaten kupası hatasız olduğu için çok da oynamak istemedim. Değerini korusun diye. Ben bu arabaya sadece bir C T coilover yaptım ön taraflara. Ufak bir lip koydum. Altında komple manifold'dan krom yetmiş altılık düz boru var. X-Pipe var arabada. Popcorn var yazılımsal olarak. Şimdi bir şey denemeye çalışıyoruz. Alev almaya çalışıyoruz arabayla. Önümüze engeller geliyor. Engel gelmesinin tek sebebi de daha önce bu araba yapılmamış olduğu için bir haritası yok. Ne bileyim bir elektrik şeması olmadığı için biraz zorluyor bizi ama başaracağım. Çünkü ben buna kafayı kurdum. <laughs> Yapacağım yani bunu.
Türkiye'de daha önce bunun haritası yazılmamış mı?
Yazılmamış. Sadece G otuz beş de yazılmamış ama G otuz beş bir alt kasa eski tip motor üç yüz elli Z ile aynı olduğu için zaten otomatikman yazılmış oldu üç yüz elli Z yazıldığı için. Ama bu araba üç yüz yetmiş Z olduğu için Türkiye'de olmadığı için yazan yok. Ama biz bunu başaracağız. Biliyorum yani, uğraşacağım. Yapacağım yani onun sonunda.
Şu andaki haliyle tatmin edici. Yaz, yazdık, haritayı da yazdık. Yazdıktan sonra farklı bir şey kalıyor mu arabada yapılacak? Kafanda hani şunu da yaparım dediğin.
Sadece Air'de git gel yapıyorum. Air süspansiyon koysam mı? Ama onu koymam için de offsetli jant koymam gerekiyor. Offsetli janttan geçtiğim zaman bu sefer arabaya dışına body kit yapmam gerekiyor. İş başka boyuta gidiyor. O zaman ben bu arabanın çamurluklarını vesaire kestiğim zaman arabanın orijinali de gidecek. Orada bir kararsızım.
Bence hiç gerek yok abi. Hiç gerek yok. Şu haliyle bile mükemmel yani.
Bence şöyle yapalım abi. Bunu videoyu izleyen arkadaşlarımıza soralım. Gerek var mı yok mu?
Bence olabilir abi.
Arabaya air süspansiyon konulsun mu konulmasın mı Sercan?
Peki ben stokçuyum abi.
<laughs> Ya ben de hani değiştirme taraftar değilim ama bir bakalım, orada farklı fikirler gelir.
Bilmiyorum.
Çok iyi olur bizim için.
Yani yorumlar olur. O yorumlara istinaden sen de kafanda bir yol haritası belirlemiş olursun en azından.
Tabii ki çünkü bu arabanın muhafaza yani karter bölümü biraz üçgen olduğu için arabayı istediğim gibi basamıyorum. Yani şu an bu basıklıkta bile bana göre yüksek gerçi ama normal düz yolda giderken sürekli sürtüyor araba zaten. Ama diyorum ki hani air süspansiyon olsa hani bir yere koyduğum zaman bir işte ne bileyim fuara gittiğim zaman dükkanıma çektiğim zaman kafasını yerde istiyorum bu arabanın.
Peki. Bir alışkanlıklardan vazgeçemiyoruz.
O net yani.
O zaman biraz geriye gidelim abi.
Gidelim.
Geçmiş tecrübelerine göre kullandığın araçlar var.
Evet.
O araçlarla ilgili unutamadığın bir sıkıntı var mıdır?
Var.
Mesela, neyse ben girmeyeyim, sen anlat abi.
üç yüz elli Z ile oldu. Yakalandım, şöyle yakalandım. İşte köprüden ışıklardan çıkıyorum. İşte ikinci vitesi aldım. Gazladım. Araba tabii istersen açıyı verdi. Arkamda polis varmış. Sivil polis.
Abi hep böyle oluyor ya.
Ya bir saniye abi.
Sadece yüz metre gidebildim.
Siz orada ikinci vitese çektiğinizde bu arabayı aynaya hiç bakmıyor musunuz abi? Her seferinde ikiye çektim, aynaya baktım, polis arkamdaydı.
Şimdi şöyle bir şey oluyor.
Nasıl?
Şimdi kavşaktasın. İşte sağdan araba geldi, soldan. Onları kontrol ederken Orada bile bir heyecana geliyorsun. Kanın hızlı akıyor. Hemen şu işi yapayım bitireyim diyorsun. Zaten orada genelde öyle oluyor zaten yani. Hep fikstir yani bu. yüz metre gittim. Yani adama bu sefer yalvardım ki yani driftten yazmasın. Yalvardım.
<laughs> Özetle yalvardım.
Yalvardıktan sonra dedi ki tamam de egzozdan yazayım. İşte egzozdan men etti. Orijinale çevirdik muayene falan. S iki binde bir anım vardı. Sosyal medyada yakalandım yani. İşte keşfete falan düştük vesaire.
Abi onu biraz açar mısın ya? Ben çok merak ediyorum.
Şöyle diyeyim ben size. Normalde bu şikayet olan bir şey değil. Çoğu arkadaşlar diyor ki işte beni arkadaşım şikayet etti işte falan filan, işte biraz artı on sekiz konuştu ama öyle bir şey yok. Bu E G M'nin sosyal medyada ekipleri var. Şimdi bunların tek amacı zaten bu drift yapan, işte trafiğe çıkanlar, tehlike atan kişileri yakalamak. Bunların amacı bu. Şimdi ben üç dört tane videom vardı. Araya tabii tanıdık soktum falan, bir videodan işlem gördüm ben. üç tane videodan işlem görsem geçen sene yirmi bin liraydı vesaire. seksen doksan lira olacaktım. Ehliyetim iki sene alamayacaktım. Biz bir videodan gittik. Yani işlem yaptırdık. Bir gecede nezarette yattım. Savcı sağ olsun.
Bedel, bedel ödedin yani.
Ödedik, ne yazık ki ödedik. Yani kendimi ifade edemiyorum karakolda. Ama bir gece yatırdılar. Savcı dedim ki hani sabahtan dedim niye böyle oldu dedim, hani ben niye kaldım? Dedi ki benimle konuşurken dikkat et. Dedim ki soru sormak yasak mı? Dedi ki dedi üslubunu düzelt. Dedim tamam kusura bakmayın. Dedi ki ben de canım öyle istedi dedi bana. Dedim tamam boynum kıldan ince. Öyle bir yirmi lira bir ceza yemiştim. Ehliyetimi altı ay el koydular. Ama tabii gene arabayı sürdüm. Yine yakalandım.
<laughs>
Başka birinin ehliyetini verdim. Çok soğukkanlıydım. Oranı o şekilde yırttım. Ondan sonra tam iki ay arabanın üstüne çıkmadım.
Bunların her biri geçmişte birer mazi olarak kaldı.
Tabii.
Röportaj öncesindeki sohbetimizde de tam aslında bu kısmı biraz eleştirdik. Yani bunlara gerek var mı vesaire falan dedik. Onlar yaşandı ve bitti.
Evet.
Şimdi olsa
Şimdi biraz daha durağanım o konuda. Hani yaştan dolayı mı, işte ödediğimiz cezalar. Para değil de bu konu. Daha çok o çektiğin süreç var ya. İşte muayeneydi, emniyetli vesaire, o insanı çok yoruyor. Ya bunun parasını tık ödeyip bitirebilirsin ama oradan sonraki süreç bitmiyor. Şimdi biraz daha durağanım. İşte böyle ne diyeyim ben size, fuarlarda gidiyorum. İşte otobanda, uzun yollarda basıyorum arabayı, deniyorum. Şehir içinde öyle bir ihtiyacım yok. Boş arazilerde bu araba zaten arkana itiş bir araba bu arada. Boş arazilerde arabayı yanlıyorum, stres atıyorum. Bir takım lastik bitiriyorum. Ondan sonra iki üç arabanın üstüne çıkmıyorum.
peki
Peki abi festival vesaire dedin, fuarlar dedin. Japan Fest'e katıldın sarıyla. Biraz tecrübelerinden bahseder misin? Nasıldı?
Daha önce şöyle diyeyim ben size, geçmiş dönemlerde katıldım. Japon Fest çok başka bir şey. Şöyle başka bir şey. Kapalı alan olması, sistemin güzel olması, misafirlerin iyi ağırlanması, içerideki sistemlerin ne bileyim işte araçların dizilimi vesaire bunlar çok iyiydi. Şimdi biz daha önce gidiyorduk mesela. Zaten kapalı bir fuara hiç gitmedim. Hep açık. İşte örnek veriyorum başka marka modeli orada, onun arasında başka bir araba. Yani insan nereye gideceğini şaşırıyor. Çektiği fotoğrafları açıyı tutturamıyor. Örnek veriyorum bu arabanın yanında mesela örnek veriyorum Toyota Corolla veya işte Clio oluyor. Adam açıyı yakalayamıyor, istemiyor. Ama Japan Fest o konuda gerçekten başarılıydı. Yani e, elinize emeğinize sağlık.
Teşekkürler abi.
Yine olsa zaten olacak. Tekrardan nasip olsa baş köşedeyiz yani.
o zaman eyvallah abi. Çok sağ ol. yirmi üç Haziran iki bin yirmi dört diyoruz. Japan Fest iki bin yirmi dörtte.
Tabii ki. Oradayız. İnşallah oradayız.
Peki son kısımda şöyle bir şey sorayım o zaman. Şimdi hep iyilerden bahsettik ya. İki soru abi. Bir, Infiniti.
G otuz yedi S'in olumsuz, ya bu yönü böyle olsa daha iyi olurdu dediğim bir yanı var mı? İki, Japan Fest'te ya bu böyle olsaydı daha iyi olurdu. İşte e, kalabalıktı, şöyleydi. Eleştireceğin bir kısım varsa bu iki soruya da yanıt verin.
Şimdi bu arabada iki tane sorun var.
Yanıt.
Öncelikle bu arabada kilitli diferansiyel yok. Bu araba ben dönerken, yani videolarımda var zaten, kendim çektim. Ben dönerken bu araba hep tek teker dönüyor. Çok zorluyor yani kendisini çok aşırı kasıyor ve müdahale ettirmiyor araba. A B S beni sürekli bu araba engelliyor her şeyi güvenlik anlamında. İkincisi de bu araba yaptığımız yazılımsal olaylardan vesaire araba kendi beynine girmeyi kabul etmiyor. Yani biz bu arabaya ne yazarsak yazalım bu araba kendisine zarar vermeyecek konuma getiriyor. O şekilde kendisini kuruyor yazılımsal olarak bu araba. Yani biz müdahale edemiyoruz bu arabaya. Müdahale etmem için bu arabayı tamamen bozmam gerekiyor. O da benim işime gelmiyor. Japon Fest'e geldiğim zaman da çok renkli bir fuar oldu. Fazla yani güzel de ses getirdi. Orada benim şöyle bir sorunum oldu bir önceki arabamla. Ben arabanın yedek anahtarıyla gelmişim. Yedek anahtarın pili bittiği için araba sensörü okumuyor. Çıkışta çok geç geldim. Buradan karşıya araba getirdim. Diğer arabanın orijinal anahtarını getirsinler diye. Ve ben buradan çıkarken yedek mi orijinal anahtarım diye karıştırdığım için çıkarken çok geç çıktım. Şöyle bir şey olabilirdi aslında. Yani insanlar belki yanlama olarak böyle ufaktan tatlı bir alan olsa, hani insan bir stres atsa o güzelliği olabilirdi. Ama gerek kalan her şey çok güzeldi.
Bizim de işte kanayan yaramız, bizim aslında yaptığımız program içerisinde o alanın ön tarafı ve arka tarafındaki toplamda yetmiş metrelik aslında dikeydeki mesafede arabaların podyumda hem işte egzoz sistemlerini e, çıkartacağı sesleri sergileyebileceği bir imkan verecektik. E, ama tabii ki kurallara riayet etmeyen arkadaşlarımız sebebiyle bunların tamamını engellemek durumunda kaldık. Ama bu sefer e, daha ciddi yaptırımlar olacak. Kurallara riayet etmemek gibi bir durum olmayacağı için bizim akışımızda ilerleyecek bir etkinlik olacak. Herkesi memnun edebileceğimizi düşünüyoruz.
Bence başarılı şöyle bir şey düşünüyorum. Buna siz izin verseniz çok karmaşık, yani maddi hasarlı kazalar da olabilir.
Evet.
Öyle bir sorunlar da olabilir. Çünkü herkes o anda girmek istiyor. Yanlamak istiyor, ne bileyim vesaire bir şeyler yapmak istiyor. O da tehlikeli olabilir ama tabii ona alan lazım.
İnsanlar da biraz arabalara yapışıyordu abi orada yani. Sen sağlıklı bir şekilde çıkmaya çalışırken hafif bir yan atayım desen farklı sonuçlar doğurabilir orada yani.
Evet. Gerçekten insanlar zaten e, arabalar üzerinden şöyle sürtünüyor falan. <laughs> Hani çok yaklaşmasını istemiyorum. Hani e, zarar görsünden değil de insanlara bir şey olmasın diye işin doğrusu. Ama insanlar tabii seviyor renkli işleri. Yani böyle karman çorman bir durum oluyor ama olsun da keyifli bir şey. Ama tabii dikkat etmekte fayda var.
Ambiyansı güzel en azından. O zaman çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Mekanının kapılarını bu saatte bizlere açtın. Videomuza konuk oldun. iki bin yirmi dört Japan Fest'te görüşmek üzere.
Tabii ki en baştayım inşallah. Elinize emeğinize sağlık.
Kendine çok iyi bak. Çok sağ ol.